Merhaba çocuklar. Çocuklar, Mustafa Kemal abur cubur istiyordu. Ben de ona ne zamandır belli almıyordum. Ama bugün yemeğini çok güzel yedi. Ona ozmo burger aldım. Bir tane ayıcık, bir tane de gofret aldım. Hemen çağıralım. Alsın yesin. Mustafa Kemal. Mustafa Kemal neredesin?
Anne.
Gel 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 gel. Bak sana sürprizim var.
Aa, ne zamandan beri istiyordum.
Evet, ne zamandır belli istiyordun. En çok hangisini istiyordun anneciğim?
Hmm. Hamburger.
Hamburgeri. Evet, bunları güzel güzel ye, tamam mı anneciğim? Şimdi benim işim var. İçerideki odaları toplayıp süpüreceğim. Sen de bunu elini yıka, güzelce ye ama önce elini yıka, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hadi görüşürüz. Sen de elini yıkamaya gidebilirsin. Ben de gideyim.
Ama ben de hemen elimi yıkayayım, ben de
Aa, burada neler varmış böyle? Ozmo burger, kek, çikolata. Mustafa Kemal gelmeden bunları hemen götürüp yemem lazım. Elini yıkıyor. Ay, geliyor mu yoksa? Hemen kaçmam lazım.
Ah, elimi yıkadım, çikolatalımı alıp yiyeyim. Aa, çikolatalım. Aa, anne. Anne.
Ne oldu Mustafa Kemal? Ne oldu anneciğim?
Abur cuburlarım yok.
Yok mu? Kim aldı oğlum abur cuburlarını buraya koydum, ben iş yapıyordum ya.
Aa, hırsız gelmiş.
Hırsız mı gelmiş? Yok oğlum, hırsız gelip sadece çikolataları mı yer?
Evet, yiyebilir.
Aa, çikolata yiyen hırsız mı bu?
<laughs> Evet, bence de.
Gidip araştıralım, burada bir yerdedir, gel.
Hadi.
Bu odada bir yerdedir. Hadi gidelim diğer odalara bakalım.
Ben gidelim.
Gel, mutfakta yok anneciğim. <laughs> Beni bulamazlar ki, annesiyle arasın. Ben çikolataları yedim gidiyorum çocuklar, siz de yerimi söylemeyin. Hoşça kalın.